Soner denen pislik sen misin? He?
Düzgün konuş. Hatun matun ne öyle seksiz seksiz konuşma.
Ama bak bu hiçbir şeyi değiştirmez. Hala sana gıcık oluyorum, tamam mı? Naz senden hoşlanmıyor. Tamam mı? Ve şu hediyelerini de istemiyor.
Çekil şuradan ya.
Su çok güzel. Hadi gelin.
Ya sen ne garip kelimeler kullanıyorsun, hayatımda ilk defa duyuyorum.
Aptal.
Sen benim için üzülme. Kıyamam.
Geri zekalı.
Nerede sahibiniz? Nerede? Nerede lan?
Sen ne anlarsın be aşktan?
Lan başlatma bayanına falan da ha.
Ya şu anda yani tam olarak bana bunu hissettirdiğin için seni dövmek istiyorum. Bak canını yakarım ama. Nesin sen peki? Serseri misin, kahraman mısın?
Ne yapıyorsun?
Pozisyon alacağım. Ya tamam bir kes. Şu durumda bile kendine iltifat kovalıyorsun ya, pes yani.
Sen kendini ne zannediyorsun? Ne zannediyorsun da benim kuzenime tacizde bulunuyorsun ha?
Ya eyvallah tamam, baş tacısın.
Tabii öyle. Ne yapayım, bunlarla mı döveyim seni? Ha?
Kes!
Ne gerek var? Yani ne? Niye? Az daha güleceğim ben. Yalancı pislik ya.
İmdat!
Hayır hayır.
Ya arabamı götürüyorlar, yardım edin!
Şuraya bak, bana bak. Ya bak kaza yapacağız şimdi.